Herkese selam. Civcivler. <laughs> Evet, Kraliyet Bebeği hikayemizin 8. bölümünü çekiyoruz. Bölüm 8, Bebeğin Babası. Aynanın üstüne yazılan tehdit edici kelimeleri görünce odadan çıkarsın. Otel odanın kapısının açık olduğunu görürsün. Hemen önünde elinde çantanla Vincent duruyor. Tamam. Bunu arabada bırakmışsın. Neler oluyor? Benim odamda aynam. <laughs> Aman tanrım. Vincent kendi görmek için yatak odana koşar. Hani Victoria'nın yaptığı belli ama hani bu kadar da ucuz oyunlar yapma be. <laughs> Tamam. Tam o sırada Lizzie kapıdan içeri girer. Ne oluyor? Kapı neden açık? Lizzie tehdidi görmek için Vincent'ı çekip öfkeyle geri döner. Tamam, yetkilileri aradım ama bu gece bizim için yapabilecekleri çok şey yok. Bu gece burada kalmanı istemiyorum. Benimle evime geri dön. Bunun olmasının nedeni sensin zaten. Victoria senin evinde. Ona daha kolay ulaşabilir. Bunu başka kim yapmış olabilir ki? Şu an senin evine gitmek istemiyorum. Victoria ile aranda geçenlerden sonra olmaz. Anlıyorum. Burada çok uzak olmayan bir çatı katı dairem var. Boş. Orada kalabilirsin. Ve hayır cevabını kabul etmeyeceğim. Hayır. Sana sormuyordum. Evet, bu iyi bir fikir. Eşyalarımı getireyim de gidelim. Hala önceki gecenin olayları ile sersemlemiş olduğun için işe gitmek rahatlatıcı bir tatil gibi gelir. Farklı mı hissettiriyor hamile olmak? Pek sayılmaz, gecenin bir yarısı mide bulantısıyla uyanmak dışında. Bir bebeğin içinde büyüdüğünü hissetmek inanılmaz bir duygu olmalı. Ne düşünüyorsun? Erkek mi, kız mı olacak? Bir erkek, bir kız. Hey, bilmiyorum. Kararsızım. Hem erkek değilim. Taht varisi falan diye düşünelim. Erkek çocuğum olsun istiyorum. Özellikle babası kral olacağından. Evet, doğru. Ne kadar çılgın. Gelecekteki kralı karnında taşıyorsun. Neredeyse gerçek gibi gelmiyor ama yakında gerçek olacak. Zorlayıp durmak istemiyorum ama daha doktora gitmedim mi? Sen daha cevap vermeden ofisinin kapısı açılır ve Vincent'ın kapıda durduğunu görürsün. Doktor Kamara'ya randevu aldım. Randevu aldım. Londra'daki en iyi jinekolog. Gerçekten mi? Bu harika. Teşekkür ederim. Benim çocuğumu taşıyorsun. Bu işte birlikteyiz. Doktora giderken ne giyineceksin? En sonuncusu zaten. Bu mükemmel bir kıyafet. Değilse ne bilmiyorum. Moda tasarımcı olman şaşırtıcı değil. Moda zevkin kusursuz. Hı hı, ne demezsin.
Doktorun ofisine girince beklemek için muayene odasına gönderilirsin. Kapı açılır ve doktor içeri girer. Uzanıp gömleğini kaldır, içine bir bakalım. Doktor karnına bir jel sürer ve cildine soğuk bir cihazı yerleştirir. Vincent'ın elini tutar ve ekrana bakarsınız. Ben bir şey görmüyorum. Bu kötü mü? Bir sorun mu var? Göremedim ki bir şey. <laughs> Her şey yolunda. Burada uzuvlarının gelişmeye başladığını görebilirsiniz. Güm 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 güm. Buna inanmıyorum. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Tabii ki biliyorum. Benim kalp atışım. <laughs> Tabii ki biliyorum. <laughs> Evet, bu inanılmaz. Bu bizim bebeğimizin kalp atışı. İnanılır gibi değil. Bu güçlü bir kalp atışı. Bu çok iyi. Bir şeylerin yanlış gider diye çok endişelenmiştim. Çok mutluyum. Sağlıklı beslenip bolca uyursan her şey yolunda gider. Hem sen hem de Vincent doktor randevusundan sonra mutlu olursunuz. İkiniz Vincent seni daireye geri götürmeden önce hızlı bir şeyler atıştırırsınız. Tek yapmak istediğim günün geri kalanını seninle geçirmek ama geri dönmek zorundayım. Annem beni çağırıyor, tahmin edebileceğin gibi. Yatak odalarından birinin kapısı açılır ve Lizzie dışarı çıkar. Aa, buradaymışsın. Ben de seni gördüğüme sevindim Lizzie. Çatı katımın tadını çıkarıyor musun? Aslında bugün apartman bakmaya çıkacağım. Artık burada olmayacağım. Vincent bunu duyunca gitmesi gerektiğini algılar. Sana bir öpücük verir ve gider. Onu böyle güçlük çıkarmak zorunda mısın? Ona güvenmiyorum. Bence dikkatli olmalısın. Dikkatliyim zaten. Kes şunu Lizzie. Dikkatliyim zaten. Ben ne yaptığımı biliyorum. Sadece diyorum ki son anda Victoria'yı terk etti. Ona güvenemezsin. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ben kavga etmeye çalışmıyorum. Sadece senin için endişeleniyorum. Bunu takdir ediyorum. Sen iyi bir arkadaşsın. Belki de çıkıp ev bakmak üzereydim. Gelip benimle bakmak ister misin? Aa, pardon. Ben de çıkıp ev bakmak üzereydim. Gelip benimle bakmak ister misin? Tavsiyene ihtiyacım var. Lizzie'nin ev aramasına yardım edersin. Birkaç ev gezdikten sonra sonunda güzel bir yer bulmuş olabilirsiniz. Bu gerçekten güzel. Şimdiye kadar gördüklerimiz arasında en iyisi. Lizzie ev sahibini arayıp bir teklif vermek için evin mutfağına geçer. O odadan çıkarken telefonun titrediğini hissedersin. Aha, Nicole. Hey Eva, uzun zamandır konuşamıyorduk. Senden haber almayı beklemiyordum. Bana hala kızgınsın değil mi? Londra'da McLaren işini aldığını duydum. Tebrikler, benim de haberlerim var. Ne? Bir İngiliz TV şovunda rol alacağım. Gerçek bir oyunculuk işi. Ben de Londra'ya geliyorum. Seni gerçekten görmek istiyorum. Çok uzun zaman oldu. Bilmiyorum. Şu anda her şey karmakarışık. Böyle yapma. Yakında orada olacağım. Sana mesaj atarım. Buluşmalıyız. Ben olsam buluşmazdım.
Lizzie telefonla konuşur ve ikiniz de sizi bekleyen bir sürpriz olan çatı katına geri dönersiniz. Babam ve Gloria ön kapıda sizi bekliyor. Liam da onlarla birlikte. Burada kaldığını duydum ve gelip neler yapıyorsun diye bir bakayım dedim. Yolda da sevgilinle karşılaştık. Sevgilim mi? Gloria onu benim. Onlar ailem mi? Ve gelmelerini bekliyor muydun? Bu benim babam ve Gloria da kız arkadaşı Gloria. Neden hepimiz içeri geçip konuşmuyoruz? Herkesi eve sokarsın. Ve Gloria her zamanki gibi cıvıl cıvıl. Ben aslında onun nişanlısıyım. Neredeyse evliyiz. Evet, görüyorsun, o hamile. Ben de doğru olanı <laughs> yaptım ve evlenme teklifi ettim. Ama kızımın parmağında bir yüzük görmüyorum. Pardon? Ay, babam da Liam'ın çocuğun babası olduğunu düşünüyorlar. Tamam Liam'ı kurtar, karışma kurtar. Baba, Gloria. Gloria. Çocuğun babası Liam değil. Ne? Ne babası? Neden bahsediyorsun? Değil mi? Öyleyse babası kim? Hey Bob. Gloria. Hepimiz uzun bir gün geçirdik. Sizi otelinize bırakayım. Ha, bunun ismi Bob. Tamam. Ama buraya yeni geldik. Önemli değil baba. Yarın görüşürüz. Lizzie'ye minnettar bir şekilde bakarsın ve o sana göz kırpar. Liam'ın konuşmak için geride kalır. Kim hamile ki? Ve babası ben miyim? Onlar ne diyorlar? Ki sen de iyice gerizekalı oldun ha. Sinirlerim bozdu. Benim Liam. Hamile olan benim. Sana daha önce söylemediğim için üzgünüm. Liam'ın ilk şoku hızla kalp kırıklığına dönüşür. Babasıyla birlikte misin? Bir ilişkin mi var? Bu çok karmaşık. Gerçekten bilmiyorum. Umurumda değil. Bu umurumda bile değil. Bize bir şans vermek istiyorum. Sen ciddi olamazsın. Sen gerçekten ciddi olamazsın. Kene misin evladım? Düş yakamdan. Ne? Gerçekten mi? Nişanlımda olanların gerçekten garip olduğunu biliyorum. Ama birbirimize hiç aşık olmamıştık. Ben hep sana aşıktım. Londra'da birlikte olmamız bir tesadüf değil. Hala sana karşı hislerim var. Ve senin de hala bana karşı hislerin olduğunu biliyorum. Seni sevmeyi hiç bırakmadım. Liseden beri. Bunca zaman boyunca. Ne diyeceğimi bilmiyorum Liam. Seni bu gece dışarı çıkarmak istiyorum. Sadece sen ve ben. Bakalım aramızda hala bir kıvılcım var mı? Telefonun titrer. Özür dileyerek telefonunu çıkarırsın. Apartman avı nasıldı? Şaşırtıcı derecede eğlenceli. Sevindim. Bu gece planlarım var mı diye merak ediyordum. Seni dışarıya çıkarmayı umuyordum. Özel bir şey yapmalıyız. Bir saniye bekle. Telefonu bırakırsın ve Liam'a bakarsın. Bu gece kiminle gitmeliyim? Vincent ile yemeğe git, Liam ile yemeğe git. Vincent. Vincent'la gitmek istiyorum. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.